Bugün ne çekiyoruz anne?
Ne çekiyoruz Zeynep?
Gizli oda.
Gördüğünüz üzere Barbie gizli oda yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Ve bir kişi daha Barbie yapmayı düşünüyoruz.
Kimmiş o?
Kimmiş o? Yavaş yavaş gidiyoruz.
Şaka yapıyorsun ya. Ben gidiyorum.
<laughs> Gidemezsin.
Ya ne Barbie'si ya? Cookie bile kızdı bak.
Sen
Barbie, erkek adam Barbie mi olur ya?
olur olur.
Ya bırak bu ayakları.
Barbie yapacağız babanı kızlar.
<laughs> Aynen. Aa, hayatım lütfen.
Şş, getir Barbie bornozunu getirin.
Ne diyorsun ya?
Hadi hadi Zeynep kaldır babanı gel gel canım kocam.
Olamam olamam.
Olursun olursun gel gel gel. <laughs> Arkadaşlar bir sürü like istiyorum.
Olmaz.
Bak sizin için Barbie yapıyorum kocacığımı.
Yakıştı pembe bence.
En azından bir 500 like gelsin yani değil mi?
Yakışmadı mı pembe?
Yakıştı.
Tamam 500 like gelirse bir dahaki videoda giyerim.
500 like gelirse bir dahaki videoda seni pembe peruklu yaparız.
Evet.
Daha ileri giderim diyor ya.
Anne!
Evet. Pembe peruklu Barbie yapacağım arkadaşlar o zaman.
Anne benim hoverboardum da pembe.
Evet. Pembe günü bugün. Gel bakalım hadi.
Barbie.
Birisi, biri oradan bakıyor.
Barbie.
Bence onu yapalım.
<laughs> Hadi kalk kalk.
Kalkayım mı?
Kim acaba?
Hadi kalk bakayım kocam bey.
Anne çok şanslıyım.
Barbie.
Bak termosum da pembe.
Vallahi termosuna kolye bile takmış. Boynuna taksaydın ona ışıl ışıl. Kopacak orada.
Ya kızım Allah'ım ya. Like gelecek mi like?
Like gelir. Ben arkadaşlarımıza güveniyorum.
Arkadaşlar bak. Bir dahaki videoya 500 like istiyorum. Bu videoda 500 like gelmezse daha da bir daha giymem ha.
Bu videoda bu videoda 500 like gelsin ki babamı pembe perukla görelim.
Ve
Hem de daha güzel Barbie kıyafetleri giydiririz.
yok daha.
Barbie gömleği falan alırız babama.
Başka?
Barbie girl.
Aa, Zeynep bağcığını da <laughs> bağla.
Nasıl oldum? <laughs> Gülmeyin. Gülmeyin bak gülerseniz çıkartırım ha.
Moda girdi.
Güzel oldun güzel. Uuu, yakıyorsun.
Ama bu biraz sanki küçük oldu ya.
E yani sana göre değil sonuçta yani.
Ha benim değil miydi bu?
Senin değildi. <laughs> Şapkasını dört bakayım nasıl olacak.
Göbeğim çıktı ya.
O kadarcık göbek olur canım.
Aa. Aa.
Aa!
Şöyle yapayım bak. Aa.
Barbie! Şimdi gizli oda yapıyoruz.
Hadi biz de oda yapalım.
Oo Zeynepciğim peruğumuz gelmiş. Peruğumuz hazır arkadaşlar. Sadece kalan tek şey like.
Like. Bu arada kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve babamın bu peruğu takması için like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
O zaman gizli odamız için pembe Barbie'lerimiz hazır.
Hadi o zaman gizli odamıza yapalım.
Evet aslında çadırımız da var Barbie'li ama değişiklik olsun dedim ve bunları yapacağız şimdi.
Evet hadi bunları yapalım.
Hadi öncelikle şu e, örtüyü alalım pembeyi.
Bunu mu?
Evet hayır alttakini.
E bu da örtü.
Onu alta sereceğiz işte üstüne oturmak için.
He, bunu aldım.
Anne bu da pembe.
Evet her şeyimiz pembe. Evimiz zaten çok şey pembe yani.
Duvar da pembe.
<laughs> Duvarımız da pembe. E Barbie. <laughs> Tam uyumlu oldun duvarla.
Duvarla.
Bak şu e, Hiranur'un kapibarasıyla da uyumlu oldun.
Duvar gibi oldum diyorsun ya.
Güzel oldu bak.
ya ben nasıl bir tuzağa düşürdünüz böyle ya?
Şimdi kalk şu masanın altına sandalyeleri çekin.
Altına sandalyeler çekelim.
Haydi sandalyeleri kaldır oradan gizli odamızı yapmaya başlıyoruz.
Hmm, peki.
Hadi Hiranur. Kalk kız bırak kız. <laughs> Ha gülüşe bak.
Ha.
Arkadaşlar çok güzel gizli oda yapacağız ve gizli odada bir sürü Barbie eşyalarımız olacak değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi yapalım.
Onlar hepsini ben bu topu oynayacağım.
Bak ya.
Ay, bir kere bu top olmamış. Kırmızı kırmızı.
Olsun neyse Barbie'de de kırmızı vardır. Sarı kırmızı kızımın fanatik Galatasaraylı olduğu için topu da Galatasaraylı. Değil mi? <laughs> Barbie'm benim. <laughs> Şapkanı çıkar bari. <laughs> Hadi Zeynepciğim şimdi Barbie örtümüzü serelim.
Hadi serelim.
Yastıklarımızı koyalım. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel bir gizli oda yapıyoruz.
Anne.
Bunu nasıl sereceğiz ya?
Heh. Barbie. <laughs> Öyle sereceğiz yani. Lastikli çarşaf o kadar olur. İyice ne düzelttir.
Güzel.
Kız Hiranur gel de yardım et.
Geldim. Çantamı koydum.
Ablacığına. Önce bir çarşafı serelim ondan sonra diğerlerini yapalım.
Tamam.
Şimdi kızlar ışıldağımızı yakalım.
Efendim. Oo aydınlandım resmen. Bu kadar mı fark eder?
Evet. Sonra şu yastıkları böyle kenara arkaya doğru koyun.
Niye bu bu kadar arkaya koydu?
İyi göremiyorum.
Bilmiyorum.
Dostum bizi aydınlatmalı şu an. Haksız mıyım? Bir saniye hemen hallediyorum.
Hop.
Ha buymuş evet.
Bak.
Şey yap.
Heh.
Eee, yastıkları koyun ondan sonra Barbie'li neler getirdiniz onları görmek istiyorum.
Bir tane daha yastık var hemen onu da koyalım. Bu da benim olsun bari.
Bunu şuraya koyalım.
Buraya mı?
Evet. Tıkla.
Çok tatlı.
Çok tatlıyız.
Tıkla.
Orada bir tane daha Barbie var. Ne zaman gelecek o Barbie?
Barbie Bey.
Barbie Bey.
Zeynep, e, Zeynep.
Ken, Ken, Barbie değil Ken.
O benim.
Ken Bey, Zeynep Hanım, e, Zeynep Barbie seni çağırıyor.
Biz bunları paylaşacağız.
Şu üstteki ört, örtü biraz bozulmuş. Şöyle biraz indirelim yani değil mi? Düzgün dursun.
Yerimi açtınız mı? Hazırladınız mı yerimi?
Yerini açmadılar henüz.
E nasıl olacak?
Sen şöyle geri git yat arkaya bence.
Bu hanımefendi.
Ben şuradan gireyim en iyisi.
Sen o kapıdan gir içeriye yat.
Bu kapıdan gireyim değil mi?
Aynen.
Baba dolu oda.
Hemen oraya ışık tutalım.
Hemen oraya ışık tutalım. <laughs> Huu, Ken Bey'imiz giriş yaptı ama Zeynep'ten seni göremeyiz ki ortaya yatman lazım.
Ah! Oğlum bura ne lan? Bu masayı niye küçük yapmışlar böyle?
Hiç düşünmemişler ki bizim buraya gizli oda yapabileceğimizi.
Neyse ben o da biraz bana küçük geldi. Şöyle yapayım bari.
Yastığı da kafana koy.
Biz nereye yatacağız?
İstersen.
He?
Yastıkları da kafana koy.
He.
Yani yorulma.
Ay.
Bir tane daha var orada.
Bu oda beni çok yordu. Arkadaşlar lütfen bak sizin için neler yapıyorum.
Like'larınızı bekliyoruz.
Ay.
Like like like.
Şimdi Hiranur neler getirdin sen? Oo, onun içinde bir tane yüzük vardı sanki.
Evet.
Ya ben de yardım edeyim de bakalım.
Sen de yardım et bakalım.
Bana da bir bebek verin de oynayayım bari bari bebeğe.
Bakın.
Ay Barbie'li yüzüğünü de tak tam olsun Hiranur.
Bu taksı.
Şey, e, babam bebek istiyor.
Glass.
Barbie bebek var babana.
Ya.
Bak yanında duruyor işte ver onu. Öbürleri nerede?
Olmaz bu.
Bir sürü bebek var. Neredeler? Ha, Buradalar.
Ay.
Heh, ver ver hepsini ver. Zaten orada gözükmüyorlar.
Keni ver benim kenimi ver. Merhaba kanka.
Al. Bir de deniz kızı.
Deniz kızını da veriyor bak bak.
Ulan bu da ama yakış, bu da benim gibi yakışıklıymış ya.
Bir de bu.
Yakışıklı canım.
Hmm.
Bakın. El kremi ama uhu kalem.
Kalem.
Barbie tarafını göremedik.
Ha.
<laughs> Barbie ve Ken'li tam bize uygun.
Yes.
Ojelerden gidelim. Böyle bir ojemiz var.
Oo.
Dermişim.
Neymiş?
Silge kokulu.
Kokulu bir silgiymiş.
Evet.
Arkadaşlar bunlar ne alaka şu an?
Ya belki burada tutturacak bir şey olur diye koydum ama gerek kalmadı.
Bunlar benim normalde. Benim de, ama değil galiba.
Sen odandaydın onlar nereye gitti?
Şu an hanımefendi dızladı bunları benden.
Ve kalem tıraş.
Bak hemen konuyu kapatayım dedim.
Evet. Sen onları geri odana tak bari güzel duruyordu.
Bence de şunu şöyle koyayım da.
Şey.
Sonra bir ojemiz var.
Hmm. Barbie'li bir oje arkadaşlar.
Bu gerçek oje ama.
Evet o gerçek oje.
Oje.
Oje oje.
Bu ne?
Şey kürek.
Kaşık gibi de sanki.
Aynen.
Bana niye böyle şeyler geliyor ya ben anlamadım.
Bak Barbie'li bir defterimiz de var.
Matematik defteri.
Çok güzel. Ama şimdi bu deftere kalem de lazım.
Barbie arkada oyun oynuyor.
Ken o Ken.
Hemen.
Barbie değil lütfen ama.
Ben Barbie demek istiyorum arkadaşlar.
Aa.
Olmaz ya. Bak kalkarım çıkarım
Oldu.
Acıyor.
Kolu mu vurdu onu?
oradan ha.
Dikkat et. Kenimiz çıkmasın. Ee, şey Barbie'miz çıkmasın pardon.
Ne?
Ben buraya bir şey yazacağım.
Aa parfüm.
Bak Barbie'li bir parfümümüz de var arkadaşlar. Çok güzel. Bu setti zaten. Ojesi vardı, parfümü vardı.
Barbie parfüm.
Bir de bir şey daha vardı da ne vardı?
Lip balm.
Ha lip balm nerede?
Ya sıkma bana ya. Bana sıkma ya.
Barbie parfüm.
Lip balm yok herhalde.
Ve lip yukarıda.
Ay bu gerçekten parfümmüş ya.
Evet.
Evet, gerçek parfüm.
Böyle.
Güzel kokuyor.
Barbie'li kalem arkadaşlar çok güzel.
Ve bundan bir tane daha vardı.
Sarak.
Barbie'lerin saçlarını taramak için.
Evet, saçını taramak istersen.
Yok yok saçmalama.
Barbie'li sticker.
Barbie ekstra. Anne bizimki bu.
Çok güzel ya. Onun kürkünü bulsam alacağım da yok yani hiçbir yerde.
Oh!
İkinci bir Barbie'li kalemimiz.
Yo az öncekinin aynısı.
Barbie'li plaj çantamız. Barbie'li mısır kovamız.
Kalem.
Her şey var arkadaşlar ama o, Ha, ona pil getirmedin ki takalım.
My God.
Şöyle arkadaki e, şey Barbie'ye şey yapacaktık bunu.
Ne yapacaktık?
<laughs> Sarardık. Işıklanırdı. Niye pil bakmadın ona?
O zaman şimdi ş-
Onu aç. Ha, şimdi ışıklansın. Çal.
Ay.
Çal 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 düğünümüz var. Tey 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 tey. Uuu! Barbie düğünü. Barbie ve Ken'i evlendiriyoruz. Resul. Barbie ve Ken'i evlendir.
Yok olmaz öyle şeyler yok.
E ne olacak oyuncakları evlendiriyoruz.
Ya benim eskiden e, şey
Evcilik.
Evet.
benim eskiden gelin Barbie'm vardı ama şimdi yok.
Neden acaba kayboldu mu, kırıldı mı? Kırdım birileri.
Boyadılar mı?
Kolunu kırdım.
Başka ne var Zeynep onun içinde? Bitti mi?
Başka hepsini gösterdim galiba.
Evet.
Gloss'uma bakmadan ama sen.
Ha.
Aa bunu bay bunu göstermemişsin fazla. Öbürünü göstermişsin.
Evet iki taneydi.
Bu bayağı fosforlu herhalde. Ay burnuma sürdüm.
O
Babana sür. Dın dın.
Ne ya?
Dın dın.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Dudakları parlardı canım.
Yok yok.
Hiranur. Tokaların mı var senin?
Ya bak. Bak.
Bak kelebekli. Çok güzel. Öbürü de kelebekli.
Lastikli.
Öbürü de böyle.
Öbürü de kelebek.
Bunun bir tane daha vardı. O nerede? Yukarıda mı?
Yani genelde hep teklerini kaybediyor da hanımefendi.
Yukarıda herhalde. Anam. Işıklar gitti.
Ne oluyor lan?
Anam ışık gidip geliyor. Bak Kenny horluyor orada.
Nerede?
Ha, ne oluyor?
Barbie misin Ken misin? Işıklar gidip geliyor. Görmüyor musun?
Var mı gidiyor?
Anne babamın saçını toplayalım mı?
Bizim ışığımız yanıyor ya.
Bu ışık
Ama gidip geliyor. Ampul pa- Ay bu ne?
Hayır.
Top geldi.
Ne oluyor? Bu kim attı?
<gasps> Bak gene gidiyor. Kim yapıyor ya?
Geldi gelmiş.
Önemli değil ya.
Önemli değil diyor. Bak gene gitti.
Ya ama ne oluyor?
Ay.
Tövbe ya Rabbi.
Kaldırmayın beni bak kim var orada?
Kim var orada? Ne? Ay ne? O ne kız?
Ayıcık.
<gasps> Ayıcık geldi.
Ne güzel ben de oynayayım.
Ya benim bak.
Ne yapacağız?
Ya!
Bilmiyorum. Ha, ay ne oldu?
Ya bu ne? Her şeyi atıyorlar oğlum. Hiçbir şey, hiçbir şey yok. Ne?
Aa ben buradan çıkamam sen bak. Sen varsın dışarıda sen çıkacaksın.
Vuruyor. Birisi vuruyor.
Ya ya kimse de yok kapıda.
Evet kimse yok. Ne yapacağız?
Eğer burada birisi varsa üç kere tıklatsın.
Aa, varmış ne güzel.
Hiranur şu işe bir şey yapsana ya.
Git bir bak bakayım kim varmış.
Nasıl gideyim ya? Sen git bak.
Ya ben çıkamam şimdi buradan ya.
Eğer ruhsa dört kere tıklat.
<laughs> Barbie ve Ken'in ruhları evimize mi geldi?
Bu kadar fazla Barbie eşyası dayanamadı bence.
Bak ya.
Valla tam uyku moduna geçmiştim. Bu ne ya?
Ya tam babasının saçına tokalar takacaktı.
Ay?
Ya evet ya.
Evet.
Ne tokası ya?
Hiranur taksana.
Ruh git buradan.
Bak ya bak.
Işığımız var bizim. Yürü git.
Sen ışığı yak da git hadi git.
Kapı
Gel buraya.
Ne yapıyorsun ya?
sesi geldi duydun mu?
Duydum.
Yan komşu mu yapıyor bunları yoksa?
Anne yapmaz ya.
Yan komşudan geliyor ya.
Bence de. Ama bizim ışık gidiyor.
Işık pili lamba patlamak üzeredir o yüzden.
Ne alaka?
Neyse. Bak ya hala vuruyor ya. Kimse de yok.
Ben bir çıkın bakayım mı?
Neyse dur gitme bari.
Ya dur ya saçım
Şurada bir de yoğurtlar vardı pembiş pembiş.
Yoğurt mu?
Yogurt.
Hiranur şu ışığı şöyle tutuyorsun çok parlıyor.
Yoğurt mu dedin?
Bize doğru tut dostum.
Evet yer misin pembe yoğurt?
Pembe yoğurt mu?
Evet.
Ben yerim.
Zeynep sen de babanı tokala.
Anne
Ha.
Takayım sokağa.
eğer burada biri varsa ben bunu atacağım o bana geri atsın.
Koltuğun altına gitti.
He, he, he.
Ay bismillah.
Geri geldi.
<laughs> Geri geldi. Ay bak ya. Top gidip geri geliyor.
Yolurdan da korkmaya başladım. Bak bakış baksana tövbe.
Ay.
Ya
Hiranur da bekliyor top şey geri gelecek mi diye.
Bak.
ya
Ay. Kız kim atıyor?
Ne yapıyor bu?
Kimse de yok.
Ya ben anlamadım.
ya yeter.
Ruhla oyun mu oynuyor? Ben mi yanlış görüyorum?
Ey ruh. Barbie'yi mi seviyorsun Ken'i mi?
Buradaysan ablama at o ipi.
Bana mı?
Buradaysa.
Ben bir konuşabilir miyim?
Aa! Konuş.
Hayır.
Ruh buradan çıkarsam yeminle seni var bağır yaparım. Üstümdekileri hep sana giydiririm bak can sıkma. Kaybol git lan.
Yeterince Barbie oldum bendeki.
Evet.
Barbie'ye boğuldu şu anda adam.
500 dakika zaten giydim bunu.
Ya.
Hayret bir şey ya.
500 like bile az yani. Değil mi?
Ne bağırıyorsun be?
O kadar takipçi var yani. 1000 like gelmesi lazım.
Bence de.
Hadi tak bakalım.
Takmam izin vermiyor efendim.
Ya bunu takma.
İyi tamam o zaman 500 like gelince takarız.
Defter gitti.
Nereye gitti?
Defter uçtu.
Ya Allah'ım bir
Ah!
Tövbe.
ya bir gizli oda yapalım dedik. Gizli odamızı keşfetti birisi.
Ruhlar bastı.
Keşfettiler görüyor musun?
Ne yapacağız ya?
Gizli odanın dizleri geri gidelim de saklanalım bari. Zeynep gizlenelim bitsin.
Ruh.
Ruh.
Gitsin.
Nasıl gizleniyoruz?
Buradaysan
Kelin üstüne doğru yatacağız artık. <laughs>
Ne?
An ne diyeyim? Ne diyeyim? Buradaysa bize bir şey atsın.
Ne atacak ne ka ay. <laughs> Kafana attı görüyor musun?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Niye ateş edip duruyorsunuz şu an?
Kız diyorum ki gizli odaya gizlen de gitsin diyorum. Duymuyor musun?
Ya anne sence gördü bizi daha gider mi ya?
Olsun sen gene de git. Şu, arkaya geçin. Kenny, <gasps> Kenny buraya atın. Bak bak işaret geldi. Pembe peruğu taksın diye. Ama 500 like istiyoruz arkadaşlar.
Takmam.
500 like'a takacak.
Fosforlu.
500 like gelmezse takmaz.
Evet.
Evet.
Geri gitsene artık gizlen diyorum hiç beni
Ya!
İçeri gir içeri.
dinlemiyor ya.
Kafanı vurma.
İçeri gir.
Kaybolun.
Kapımızı kapatıyoruz hadi. Çabuk gizli odamızın kapısını kapatıyoruz. Çek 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 çek.
Burası çeksene.
Hiranur seninki hiç kapanmadı. Ha? Gizleniyoruz.
Işığımızı içeri alın.
Şu içeriye al hadi ben de geliyorum hadi. Çok güzel gizlendik.
Değil mi?
Bak bak <laughs> saçını topluyor ya.
Ne yapıyor bu kız ya? Allah'ım saçımı yoldu. Üç tane saçım var. Onu da sen yoldun lan.
Arkadaşlar şimdi tam gizli oda oldu.
Kız yoldun lan.
Ay bir kaldı.
Saçımı yoldu ya.
Saçını yoldu ya görüyor musun?
Ben dedim öbürlerini takalım diye.
Gizli odamızda bir ışık heyecan olsun bari değil mi?
Siz.
Evet.
Ya ne yapıyorsun kızım sen desene.
Ya o da seninle uğraşmayı çok seviyor.
Vallahi ya.
Oyuncak bebeği gibi oynuyor.
Küçükken de uğraşıyordu.
Evet ya.
Tokalar mokalar tam bebek yapıyordu babasını. Değil mi?
Benim kendi saçını taramıyordu. Gel benim saçımdan uğraşıyordu ya.
Acaba babasını bebek yapmayan çocuk var mı? Yani eskilerde vardır bizlerde mesela yoktur.
Babama ben.
Ee, sen
Bebek yapacağım.
Yanağına sürdü ya.
nasıl yapacaksın?
Ya dönmüyor dudağımı.
Dayağı yer otururdun.
Kızım bu sürmesene.
Ay yanağın çok kötü
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
olmuş.
Vallahi.
Yapış yapış olmuştur.
Diyor.
Nasıl tık tıklıyor?
Çıkmıyor mu?
Çıkıyor.
Pıt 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 bir şey geliyor.
Ne oldu?
Cookie geldi.
Cookie gelmiştir.
Köpek nasıl geldi lan buraya? Koki?
Bak ses geliyor sanki.
Nerede?
Vallahi Cookie geldi.
Koki geldi.
Vallahi geliyor.
Ya orada oyuncaklar vardı.
Şuradan geliyor. Gel oğlum.
Gel.
Gel. Gel gel gel.
Gözleri de ışıldıyor. <laughs> Bir şeyleri yutmasın o şimdi.
Çok heyecanlandım. Ne oluyor ya?
Ee?
Dur dur tutma dur bırak. Bırak kızım.
Ya bu terastaydı bunu kim getirdi?
Kendi geldi demek ki.
Nasıl gelecek kapıyı kapattık evet. Ay bu ne? Ay! Yok yok bir şey yok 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 yok. Koki, Koki hayal ben şey geldi canavar geldi Koki.
Cookie koru bizi.
Tutsana şu Koki'yi. Koki git bizi koru oğlum ısır yürü.
Cookie bizi.
Şunu ısır Zeynep çek şu kafanı bu ne ya çirkinliğe bak.
Koş koş.
Ay.
Ay.
Ay demek ki bu yapıyordu bize her şeyi.
O da korktu kaçıyor.
Cookie yakala onu.
Koki koş koş koş. Koş yakala oğlum koş.
Gel gel oğlum.
Gitmiyor bile.
Gitti. Ya gitti nereye gitti? Anca ha ha yapıyor burada.
Tamam tamam.
Buradan
Gitmiyor.
Vallahi ya.
gelmesin.
Gidemiyor tırsık.
Gidecek de yol bulamıyor.
Bence de.
Karanlık oda korktu galiba.
Korktu korktu.
Yani orada bir şey alıp yutmasın.
Ha düştü.
Ben bir bakayım nerede.
Sen bir bak da gel.
Bakayım. Anam burada. Ay tipe bak.
Ay kapat kapat.
Çok çirkin.
Kapat kamerayı kapat kapat.
Ay kapat hadi saklanırsa.
Ha.
Ay. <laughs> Gizli odamız bozuldu. Ay Cookie koru bizi Cookie. Cookie koru şundan bizi.
Koş koş koş.
Ay bu Enes herhalde ya. Lan Enes sen misin? Gel buraya gel gel.
Aç lan kafanı.
Aç şu seyri. Gizli odamızı da mahvettin. İki dakika şurada gel.
Ay.
Gizli odamızı da mahvetti ya. Şuna bak.
Ben gidiyorum artık.
Barbie, Barbie, tam bir Barbie, Barbie dedim varsa harbi, o o o.
Neyse.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.